Derbi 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 derbi.
Zaten ondan sonra Karagümrük 0-0 iken de Beşiktaş'ın üstüne geliyordu. Mağlup duruma düşünce de gelirken arka alanda çok boşluk bıraktı ve Beşiktaş 3-0 gibi bir farklı skora ulaşarak taraftarını mutlu etti.
Semih Kılıçsoy'un performansı çok dikkat çekici.
Bak ne diyorum, taraftarı gelme nedenlerinin en başında ve en mutlu olanları Semih'in performansı.
Hocam özgüveni de çok yüksek değil mi artık saha içerisinde?
Çok farklı. Sanki yani mesela öncesini bilmeyen birisine bu maçı seyrettir. Yani Semih üzerine odaklansın. 2-3 yıldır bu takımda oynuyormuş gibi izlenim bırakıyor.
Takımın ana planıymış gibi. Ana planlarından birisiymiş gibi.
Yani o kadar, aynen dediğinde çok haklısın. O kadar özgüvenli. Yani şimdi 18, 2005'li değil mi?
Evet.
18 yaşında. Yani o şutu atması, o özgüvene sahip olması, solda Cenk varken vermemesi veya vermeye çalışmaması, odaklanması, vuracağım demesi.
Odaklanması hedefi.
Ama şu da var. Bir maçın bir bölümünde yine pas vermesi gereken şut attı ve avut attı. Arkada bir futbolcu kim bilmiyorum, Onur olabilir veya bir başkası. Serzenişte bulunurken Cenk geldi, aferin dedi. Yani Cenk de boştayken. Bak bu da güzel bir şey. Bu genç futbolcuları yüreklendirilen abilerinin bu yaklaşımları da hata yapsa da güzel, ona olan özgüvenine daha da özgüven katmasına vesile oluyor.
Zaten Cenk Tosun'un varlığı çok büyük bir şans hocam Semih için. Çünkü onun gitmek isteyeceği yerlere daha önce o başarılara ulaşmış. Stil olarak da Cenk Tosun böyle patlayıcı, çok etkili şutlar çıkartan bir bitiriciydi. Zaten lig rekoru kırarak transfer yaptı. Antrenmanda çok ikili ilişkileri ve teknik anlamda da alışverişleri yüksektir diye düşünüyorum.
Muhakkak tabii ki deneyimlerinden ona aktarıyordur, tecrübelerinden aktarıyordur. Hani güzel bir laf var. En akıllı kişi kendi tecrübelerinden yararlanan ama daha da akıllısı başkalarının tecrübelerinden yararlanan. Semih daha da akıllı ise, ki öyle olduğunu zannediyorum, o abilerin tecrübelerinden yararlanarak geleceği noktaya daha kısa evrede gelmesi daha imkan tanır.
Vallahi Euro 2024'ü ben sabırsızlıkla bekliyorum. Yani Bertuğ bir yandan, Arda Güler bir yandan, Kenan Yıldız bir yandan, Semih Kılıçsoy bir yandan her haftada bizi büyülemeye devam ediyor. Yolu açık olsun Semih'in Türk futbolu açısından, sadece Beşiktaş için değil.
Tabii tabii. Yani bu genç genç oyuncularımızın Türk futbolu adına inşallah Allah kazasız belasız sakatsızlık bir sezon bitirmelerini nasip etsin ve milli takımımız için hazır bir şekilde Avrupa'ya milli takımla birlikte gitmelerini nasip etsin.
Çok çok. Amin. Hocam pozisyonlara geçelim dilerseniz.
İlk pozisyonumuz 11. dakika. Roden ki hani son lig maçında hat-trick yapmıştı. Bu enteresan bir pozisyon oldu hocam. Amir Hacı Ahmetoviç bu pozisyonda sakatlandı ve oyundan çıkmak durumunda kaldı.
Maçın 10. dakikasında olan, 11. dakikasında olan bir pozisyon. Şimdi buradaki faul şekli ayağa burkuldudan ziyade. Bir, çok net kontrolsüz hareket. İki, diklemesine atağa kalkmış bir takımın oyuncusuna son anda bu kontrolsüz hareketle aynı zamanda teknik bir faul yapıyorsun.
Oyunu da kesiyorsun.
Yani illa şimdi biraz sonra geleceğiz. Beşiktaş takımına Bahtiyar ve genç çocuk Ege'ye miydi?
Demir Ege.
Ege'ye gösterdiği nasıl hani arkadan teknik anlamda hızlı geçişi durdurmak için yapılan o iki faulü gösteriyorsan, bu da ayak ile yapılan teknik anlamda, yani taktik anlamda bir faul. Aynı zamanda kontrolsüz. Kesinlikle sarı kart olmalıydı.
Mert Güzenge maçın hakemi, bunu bir kez daha hatırlatayım. Maç sonu pozisyonlar bitince zaten genel bir değerlendirme alacağız hocamızdan. 22. dakika hocam, burada Semih Kurbelis mücadelesi. Uzun bir top sol kanada doğru. Burada Semih topu kontrol etmek isterken ardından bir hamlesi var Kurbelis'e doğru.
Biz tabii akışta çok net görüyoruz topun nasıl geldiğini, kimin topa sahip kontrol altında olduğunu, topa dokunduktan sonra Semih'in nasıl geç kalmış bir hareket ile ayağına yukarıdan gelerek bastığını fotoğraftan ziyade. Dolayısıyla burada bir faul çalıyor. Burada da kart göstermiyor bildiğim kadarıyla, net bir sarı kart olmalı.
Göstermiyor. Yani ilk iki pozisyon, kart çıkmayan iki pozisyonda da kart olmalıydı dedi hocamız. 23, burada da bir ikili mücadele yine Tayyip Talha'ya müdahale Lasanya'dan.
Şimdi burada sevgili Müjdat, hani futbolcu arkada, o önde. Bak şimdi futbolcunun şu kramponunun altı, bak altı yüzüne gelse o yüzde bayağı hasar bırakır. Eğer futbolcu kafayla oynanacak seviyeye, ister futbolcu rakip arkasında olsun, ister önünde olsun, ayağını kaldırıyorsa bir kere o riski alıyor demektir. Tehlikeli oynuyor demektir. İster futbolcuyu görsün, ister arkadaki futbolcuya karşı geriye doğru uzatarak yapsın. Bu riski alıyorsa bu futbolcu, arkada da olsa futbolcu o seviyeye ayak kalktığında tehlikeli bir harekettir. Ve sarı karttır. Zaten bak kramponun tam altı gelse, evet. Şimdi diyeceksiniz ki Talha kafayı eğiyor. Talha kafayı O ayakla oynanan seviyeye indirmiyor. Yine orası kafayla oynanacak seviye. O kalkan ayak mı kafayla oynanacak seviye mi? Baktığımızda kafayla oynamanın daha öncelikli olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla öndeki futbolcu risk alıyor, o ayağını kaldırarak tehlikeli bir tarzda oynuyor. Bu pozisyonda da bence kesinlikle sarı kart olmalıydı.
Hocam 3'te 3 oldu. Yani 3 pozisyon, 3'ünde de sarı kart dediniz. 3'ünde de çıkmadı. Şimdi maçtaki ilk sarı kart Demir Ege'ye çıktı. 24. dakika. Burada bir atak şekillendirmek isterken Karagümrük Demir Ege'nin arkadan müdahalesi var. Güven hareketlenmesi serisinde.
Zaten bu dördüncü hareket olduktan sonra eğer ki Mert Güzenge kart çıkarmasaydı, hani birinci diyecektim ki ya kartlara gerçekten hani olur olur insanlık hali <laughs> unuttu ya da ben bu maçta ne olursa olsun kan da çıksa kart göstermeyeceğim düşüncesiyle çıktı fikrine kapılacaktım. Bu kartı gösterince ha, tamam dedim. Demek ki ne kartı unutmuş ne de hani bu fikre sahip ama dolayısıyla otomatikman bu kartı da gösterince ilk 3 kartla baz aldığında standart sapmasına başlamış oldu.
Siz hocam hep şeyi vurgularsınız ya, yani kartlık hareket ikinci dakikada, birinci dakikada da kartlıktır. Hani onun belirli bir süre zaman aşaması olmaz diye.
Şimdi özellikle şu oluyor. Buna neye ben dikte ediyorum, dem vuruyorum. Bazen futbolcular bir hareket, bir faul yapıyor. Birinci diyor. O yaptığım faulün birincisinin, beşincisinin bir önemi yok. Kendisinin sarı kartlık bir faul olması yeterli. Yani sen pozisyon icabı devamlı 4, 5, 6. kez faul yapınca veya ikinci, üçüncü kez yapınca hani devamlılıktan dolayı kart görüyorsun. Ama bazen kontrolsüz hareketin kendisi bu gibi hareketin, arkadan yapılan müdahalenin veya atağa çıkmış umut vadeden bir atağı engellerken yaptığım bir formanın çekmesi örneğini veriyorum. Bunlarda öyle 1, 2, 3 yok. Bazen de birinci dakikada bir kart gösterirsin. Birçok sarı kartın, belki de kırmızı kartın önüne geçersin.
Evet.
Bazen o kartı aman göstermeyeyim dersin. 2-3 tane sarı kartı es geçersin. Maçta 2-3 kırmızı çıkarmak zorunda kalırsın.
Derbi, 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 derbi.